Fransa'da oturum kartlarına Fransızca dil şartı da getiren ve Ocak ayında Ulusal Meclis'in önüne gelmesi beklenen göçmen yasası ile ilgili detaylar netleşmeye başladı. İçişleri Bakanı Gérald Darmanin ve Çalışma Bakanı Olivier Dussopt, ülkede kaçak konumda çalışanları da ilgilendiren yasanın detaylarını Le Monde gazetesine açıkladılar. Buna göre hükümet özellikle insan gücüne ihtiyaç duyulan sektörlerde çalışan kaçaklara özel yeni bir oturum kartını hayata geçirmeye hazırlanıyor. Çalışma Bakanı bu adımla hükümetin göçmen işçilerin entegrasyonunu kolaylaştırmayı amaçladığını aktardı. İçişleri Bakanı Darmanin de insan gücüne ihtiyaç duyulan sektörlerde çalışan kaçak durumdaki kişilerin sosyal koruma altına alınması gerektiğini söyledi. Bakan, yarın düzensiz durumdaki bir yabancı insan gücüne ihtiyaç duyulan eleman sıkıntısı çeken bir işte çalışmak istiyorum derse böylece yeterli sosyal güvenceye sahip olacaktır ifadelerini kullandı. Çalışma Bakanı da bu sektörlerin başında inşaatın geldiğine dikkat çekti. Özellikle profesyonel firmalardan yabancıların istihdamının kolaylaştırılması noktasında hükümetten adımlar beklediklerini aktardı. Bu doğrultuda böyle bir hakkın tanınacağı aktarıldı. Öte yandan Fransa'ya iltica başvurusu yapan yabancıların ilk 6 ay boyunca çalışmasını yasaklayan maddenin de kaldırılacağı bildirildi.